Annem benim. İçim çürümüş, kalmadı mecelim. Uzak değil benim de ecelim anne. Dinmiyor her geçen gün çoğalıyor sancım. Ne kardeş ne bacı, içime bıraktılar çekilmez bir acı anne. İçime bıraktılar çekilmez bir acı. Dirilerimizde kalmamış hayır. Ölülerimizi ve köyümüzü özledim anne. Üzgünüm, boynum bükük, mahcubum sana. Sen de farkım ayaktayım. Yalnızım ben de annem, yalnızım. Gözlerinden tüttüğümü biliyorum. Çünkü ilk göz ağrınım anne. Sen yanarsın yavruna, yavrun yanar yavrusuna anne. Burhan torunun düğün hazırlığı telaşında. Cüneyt torunun aksayan işleri kaygısında. Çocukların çocukları için sitem ediyorlar sana anne. Çocukların çocukları için sitem ediyorlar sana. Sarmış bedenimi illet, sona geldim. Gidiyorum diyorsun anne. Demek artık bunu biliyorsun. Çocukların teker teker helallaşıyorlar. Bilmem onlara ne diyorsun. Helallaşıp ayrılamam annem senden. Ana oğul olacağız birer tohum, düşeceğiz toprağın rahmine. Sen açan ana çiçek, ben yavru filiz. Börtü böceklere olacağız yaşam. İlalebet her bahar anne, ilalebet her bahar.